Bakın bütün akşam yemeği, bulaşıkları burada. Yani ben olmasam bu evi temizleyen kimse olmayacak. Of of. Ay bakayım, oh aman iyi, suyun sıcaklığı fena değil bari. Şu bardakları atıvereyim içine de yıkayayım. Aman aman. Aman bu kadar da pis olunur mu ya? Oh şöyle etrafını, şöyle dudakların değdiği tarafları iyice iyice yıkıyoruz. Ha. Of of. Neyse artık yapacak bir şey yok. Temizleyeceğiz. Sütlüğü de yıkayalım. Bugün yine çok işim var. Çünkü yemek de yapmam lazım. Bulaşıklarımı yıkayacağım, yemeğimi koyacağım. Tavuğu attım fırına. Fırına attım. Bir de ocak sen bozul. Gittim komşudan şöyle set üstü ocak alıverdim. İşte sonra da onunla güzel pilavımı pişireceğim. Ne yapalım? Ay böyle şimdi tezgahım da köpük içinde kalıyor ama ne yapalım işte evimizde bu kadar ancak. Oh pırıl pırıl oldu. Oh. Hayır o değil, sular akmıyor bir de. Şimdi bunları şöyle foş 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 suların altında durulasaydım ne güzel olurdu. Yine tasları doldurup geleceğim artık, ne yapalım. Hah, kaşıkları da yıkayayım. La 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 la. Temizlik yaparken de şarkı söylemek pek iyi gelir bana. Oh mis mis mis. Şimdi etrafı da şöyle bir sildim mi? Oh daha ne olsun. Bezimi de yıkayıvereyim. Şimdi bulaşıklarımı güzelce durulayacağım. Süzgece koyacağım. Hadi bakalım ben gideyim de şu suyu döküvereyim. Şöyle sileyim bir güzel. Şimdi bulaşıklarımızı da durulayacağız. Oh işimiz bitecek. Şöyle çekelim. Önce bardaklarımı şöyle üste yerleştirelim. Hmm. Neyse ki bulaşık yıkamak en sevdiğim iş. Evet. Tencereleri de yıkadığımızda oh, işimiz bitiyor.
Oh, çok güzel oldu. Bulaşıklığım harika oldu. Şimdi şöyle bezimi de yıkayayım. Ha. Şu ocağı da bir silivereyim bari. Yemek yaptıktan sonra ocağı mutlaka silmek lazım. Ha, şöyle her yerini. Oh oh oh. Ev mis gibi oldu. Şu komşunun ocağını da sileyim de getirdi pis verdi demesin bir de. Hı. Tamamdır. Tezgahımızı da sildik mi? Mutfak işi tamamdır. İşte bu kadar.